Arkadaşlar bugün size Chicken SMP'de para kasma taktiği vereceğim. Şimdi ihaleye giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar benim 118 bin liram oldu. Buradan büyük kitaplarına bakıyorsunuz. Mesela 23 bin, 20 bin, onarım. Ucuz bir tane bulmaya çalışıyorum şu an. Bu arada arkadaşlar şunlara niye güvenmeyin. Dolandırıyorlar onlar. İçine gerçekten netherite şey falan niye koymuyorlar arkadaşlar. Bunların içine yalan şeyler koyuyorlar. İnanmayın sakın. Verimlilik 5, verimlilik 5, kırılmazlık 3. Aha, kırılmazlık 3, 14.000. Bunu alıyorum arkadaşlar. 14.000'im gitti. Ama ne yapacağım sizce? Bunu slash ihale buradan sell. Bunu 23.000'e bırakacağım. 2 3. Buradan bunu bıraktım arkadaşlar. 104K var, sıkıntı değil. Bunu şimdi bıraktım arkadaşlar. Onu aldık, böyle onu alacaklar arkadaşlar. Daha fazla param olacak. Böyleliğine arkadaşlar siz de şey edebilirsiniz kolaydan. Mesela o alınacak arkadaşlar birazdan. O alınana kadar o alınsın geliyor. Arkadaşlar oynarken alınmasa bile sıkıntı yok. Oyundan çıktığınızda 2-3 gün sonra elbet ki alacaklar. Aha bakın. Yemin ederim açtığım gibi alındı. İhale. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde gerçekten bunlar yok. Kandırıyorum yani. Böyle 70 bine şey diyorum, onu da alırlar. Bakın arkadaşlar alındı. Yani böylece siz de para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 118K param vardı. 127 bin oldu. Yani böyle iyi. Mesela arayalım. Servet 3. Bak bunu alırım. Bunu şimdi 25 binden koyacağım. Ben bir tane daha koymuştum 25 binden. O da alınmış. Öyle 118 oldu. Böyle böyle para kasarız arkadaşlar. İhale. Sell. 25 bin. Bakayım. Nice. Koydum arkadaşlar. Slash ihale. Göstereyim. Burada arkadaşlar bunu alırlar. Bakın param gitti ama 10.000 liram gitti. Onun 2,5 fazlası gelecek. Abi bir şey diyeceğim. Ben mobları kapattım, tamam mı? Bunlar nereden doğuyor?
Harbi arkadaşlar, ben mobları kapattım. Bunlar nereden doğuyor ya? Yemeğim, elmam var. Bununla idare ederim. Gerekirse de satın alırım arkadaşlar. Yemek 117K var. Siz de işte dediğim gibi arkadaşlar, bakın böyle paramı katladım. Siz de bu şekilde paranızı katlayabilirsiniz. Ve şey edebilirsiniz. İsterseniz oyun başından öyle büyük kitap almaya paranız yetmiyorsa slash siparişten buradan ismini vereyim direkt. Kelp yazın. Tamam mı? Buradan eşya başına en çok para değil. Buradan bak 11.000 lira. 11 lira. Buradan arkadaşlar su yosunu toplayıp buradan satarsanız yine para kazanabilirsiniz. Ben tabii o işleri bıraktım. Çünkü boğulma tehlikesi oluyor. Onun için bayağı bir kapı yapmalısın. Ya burada derelerde olmaz o. İşte ben öyle arkadaşlar şey diyorum. Bu da satılsa da iyi para gelir. Şu arkadaşlar bir dakika, bence abartı oldu slash. Benim şu şalkır satılmadı ya. Bence 70.000 bu şey oldu. Bunu şuradan geri alalım. Bunu arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? 50.000'den koyalım. Zaten bir şeyi kaybetmedik. İhale sel 50.000. Bunu koyduk. O da satılır arkadaşlar. Yarın bir gün. Oradan da 50.000 keriz parası gelir. Yani keriz parası demeyelim arkadaşlar. Bu Chicken SMP. Burada kandırma falan yan olur. Mesela gel sana item vereceğim, bana TP at derler. Atarsın, seni tuzağa düşürür, öldürür. Bütün itemlarını al. Hani burası Chicken SMP. Hiç kimseye güven olmaz arkadaşlar. Dikkat edin siz de. Hani ben de böyle zaten bildiğim için hiç kimseye TP atmıyorum. Zaten şu an benim de adam kandıracak şeyim yok. Eşyalarım. Birisine tuzağa düşüreyim falan diye. Zaten tuzak yapmayı da fazla bilmiyorum. Ben o işlere girmiyorum. Böylece kazanıyorum. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Size para kasma taktiğini öğrettim. Siz de arkadaşlar böyle para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi. Büyük kitaplarıyla. Çünkü bir büyük kitap bunu gördüm mü adam parasına bakıyor. Bence bu değer diyor, alıyor.
Bence arkadaşlar ipeksi dokunuş şey deseniz daha hızlı satılır. Çünkü ipeksi dokunuş millet hızlı alıyor. Böyle base yapacak ya. Base'i belli etmemek için duvarlara aynı koymak için böylece ipeksi dokunuş şey edebilirsiniz. Bu arada ben elmas kazma alsam ne kadar? O zırhı gözlemci koymuş adam. Şimdi buradan arkadaşlar aramaya Dur alt tire koymamız lazım. Tamam. Bakalım şöyle. İpeksi dokunuş ve onarım lazım bana. 55 bine var servet 3 verimlilik 4. Aha bu tam istediğim. Param da yetiyor. Onarım da var. Alsam mı ki arkadaşlar? Bence diğerleri almadan ben bunu alayım. Çünkü bununla Nether'da şey kasabiliriz. Bunu aldım arkadaşlar. Evet. Geldi ve birazdan da param gider. Gecikmeli gidiyor ya. Aha evet 22 bin. Sıkıntı değil. Ama şimdilik arkadaşlar slash marketten buradan ender sandığı alacağım bir tane. Bunu bunun içine koyacağım. Çünkü ne olur ne olmaz arkadaşlar. Gerektiği zaman arkadaşlar bunu şey derim. Şimdilik bunun obsidyenlerini alalım biz. Tamam. Bu obsidyenlere slash ihale 3'ten koyalım. Sandığın parası çıksın. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.